Ben yıkarım.
Ben elimi derledim.
Ne oldu? Ha? <laughs> Aşkım ne oldu?
Elimi siliyorum.
Hayır, ben elini yıkayabilirim, oynayabilirsin. Ne yapıyorsun?
Oynuyorum.
Bunun ismi ne?
Teyzeni bu. Bu teyzeni.
Peki adı ne?
İçinden sakız çıkıyor.
Silim miydi adı? İsmi neydi?
Sakız da.
Silim.
Çilek.
Evet, oynayabilirsin.
Bunun içinden sakız çıkıyor biliyor musun?
Ha.
Evet.
Bir yoğur bakalım, böyle hamur gibi yoğursana onu. Hızlı hızlı ama çok hızlı. Hamur gibi böyle sık onu.
Tamam.
<laughs>
Annenin pisi olsun mu?
Evet.
Tamam. Ay bak ne yapıyorsun? Kayacak gibi yapıyorum.
Yoğurabilirsin onu böyle hamur gibi.
Ama gibi olmaz anneciğim. Teyzem dedi.
Hmm.
Evet.
Ama hadi oyna istersen.
Oh, beklediğim gitsin.
Onlar gidersen oynayınca onlar gidiyor. Hadi bakalım. Bir daha bas.
Beklediğim.
Hepsini eline alsana. Wow.
Bak.
<laughs> Hepsini al eline, hepsini.
Ben böyle hamur gibi olabilir mi?
Evet.
Tamam. Böyle hamur gibi yapabilir miyim?
Elini kaldırmana gerek yok. Bir yoğursana böyle, bir yoğur. Ben göreyim. Biraz daha al elini. Birazcık daha al.
Konuşmayacak mısın sen benimle?
Konuştum. Ne? Bu siyah.
Silim.
Annem.
Evet.
Bak nasıl gidiyor burada.
Peki arkadaşlarla konuşmayacaksın mı?
Arkadaşlar ben bunu oynuyorum.
Bunun ismi neydi?
Siyah.
Silim.
Sil. Arkadaşlar bunu sil. Çünkü bu teyzemiz.
Evet, başka?
Arkadaşlar ben bunun içinden sakız çıkıyor. Tamam.
Ha?
Sakız çıkıyor.
Hani nerede, bana bulsana.
Bunun içinde.
Hadi bakalım iyice bir yoğursana sen onu. Koy koy, elin hepsini koyabilirsin. Ellerini ben yıkayacağım sonra.
Tamam.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bunu da oynuyorum.
Ellerin nasıl oldu?
Bak.
Ellerin yok.
Bak.
Ellerin nerede senin?
<laughs> Ellerim.
Bak düşüyor düşüyor düştü düştü.
Aa.
<laughs>
Siyah. Anne mi düştü?
Hepsini eline al, sonra hepsi düşsün.
Oo. Allah. Allah.
Oha mı? Çok ayıp. <laughs> Çok ayıp.
<laughs> Nasıl dökülüyor?
Evet.
<laughs> Allah.
<laughs>
Ay, gidiyor.
Bir daha almak ister misin hepsini? Bu kadar yeter. Güle güle der misin arkadaşlara?
Güle güle.